Rüyada altın bileziğin kırıldığını görmek ne anlama geliyor? Merhaba sevgili takipçilerim, bu kanalımızda çağımıza uygun, hiçbir yerde bulamayacağınız yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada altın bileziğin kırıldığını görmek bu rüya hayırlara işaret etmez. Kişinin tüm emeklerinin boşa olacağına, çok büyük ölçüde zarar edeceğine, maddi manevi büyük sıkıntılar yaşanacağına işaret eder. Rüyada görülen bilezik mal ve mesleği temsil ettiğinden, rüyasında bileziğinin kırıldığını gören kişi artık mesleğini yapmayacağı anlamına gelir ve kendisine fayda getirmeyecek boş işler peşinde koşmaya başlar ve hayatı bir anda olumsuz yönde etkilenir. Ayrıca kişi sağlık sorunlarıyla boğuşmaya başlar ve para kaybına uğrar. Rüyada bilezik görmek bu rüya kişinin şansının açılacağına, bozuk para görmek hariç kıymetli maden görmek her zaman için hayırlara işaret eder. Bu rüyayı hamile bir anne adayı gördüyse erkek evladının olacağını müjdeler. Eğer rüya sahibi erkekse ve koluna altın bilezik ya da bileklik taktığını gördüyse, mesleğinin erbabı olduğuna, yeni iş fikirleri ve meslek edineceği anlamına da gelir. Maddi anlamda sağlam yatırımlar yapmaya, yatırım seçeneklerinin iyi gelir elde edeceğine, hanesine bolluk ve bereket geleceğine tabir olunur. Bir başka tabire göre kişinin maddi anlamda zor günler geçireceğine ve para kaybedeceğine yorumlanmıştır. Rüyada odasında bilezik görmek bu rüyayı gören kişinin evinde bolluk ve bereket olacağına, eğer çiftçi ise hasadından bol ürün alacağına ve ambarının dolacağına yorumlanır. Eğer bu rüyayı bir amir ya da yönetici olan biri gördüyse, sorumluluğunda olan kimselere saygı ve sevgi göstereceğine ve kendisinin de karşılığını alacağına delalet eder. Bir başka tabire göre bilezik görmek, erkek için kısmetinin kapanacağına, kadın için ise açılacağına yorumlanmıştır. Rüyada kolunda bilezik görmek bu rüya mal mülk edinmeye ve her zaman hayırlara işaret eder. Kişinin çok güzel ve geçerli bir mesleğinin olacağına işaret eder. Bu rüyada kadın ya da erkek fark etmez, koluna sahte olmayan gerçek altın bilezik taktığını gördüyse, Kendisine servet edinecek mesleğe sahip olacağı anlamına gelir. Rüyayı gören mesleği sayesinde maddi manevi rahatlayacağına ve kesesinden parasının eksilmeyeceğine tabir olunur. Başka yorumcuya göre, kolda bilezik görmek iyi değildir. Kişinin yaşayacağı kötü olaylara, sıkıntılara, buhrana girmeye ve kaoslar yaşamaya işaret eder. Rüyada sahte bilezik ya da altın görmek kişinin sosyal çevresindeki dostlarının sahte kişiler olduğuna işaret eder. Rüyayı gören kişinin etrafında kendisini dolandırmak ve aldatmak için dolaşan insanların varlığına yorumlanırken, ayrıca sonucunun iyi olacağını düşündüğü bir iş girişiminde bulunacağına ve büyük bir yanılgıya kapılacağına tabir olunur. Yeni modern rüyalarınıza hiçbir yerde tabir bulamadıysanız, yorumlara yazarsanız cevaplamaya çalışacağım. Kanalımı beğendiyseniz abone olup paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.